Ki. Mam ki. Ya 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 ah. Durmadan dolanamam ki. Tecrübe bu bir hata. Şunlara bak bok atar. Bunlardan o kadar var ki. Gündemde kalmak çok zararlı, iftira hazırlıyor baza pandik. Atan rapim seni çok rahat alır ve o dakika bağrımda kopar anarşi. Ey, ekibimiz hazır, çek elindeki zarı yere bırak. Rap deyin ona hepimizi tanır. P övündüğü kariyere bir bak. Yarasanın kanı gibi kurak. Can evini vuran kalemin mürekkebi ve tura. Boy aynası ve de bir mezura. Gerekiyor sana, sana değil cebimdeki zula. Düştüm kalktım boktan yalnız yollar yaptım. Yokken varlık patlat şarkım çalsın tanrım. Küskün dargın dostlar kansız düşmanlar var, yardım lazım sandın kalsın yatmam lazım zaten kafam çoktan ya. Yarasanın kanı gibi kurak, can evini vuran kalemin mürekkebi ve tura. Boy aynası ve de bir mezura. Gerekiyor sana, sana değil cebimdeki zula. Elimdeki numaraları sırala krala kral oyunu zıvanadan çıkan oyun ırak. Hayallerin için uyan adımı sırat. Bütün kıyaslamaları ve yakamı bırak. Fiyakalı sınav, kazananı dram. Acı ile uyanıyor kafaları kıran. O kötü dileklerini mezarıma bırak. Soyulan bileklerimi kezap ile yıkar. Casına bir acı, bulamam ilacı. Yazık görünelim bulara bir açı. Nasıl gülüyorum kurcalama yaşa. Çünkü kurcalayanlar hep duman oldu paşa. Baskıcı ve aşırı bir kafa. Araftayız taşı hadi bizi de bir safa. Yaşadı piyasa ve başarının vasat. Bulan uzun adam uzun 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 anlatıyor masal. Sallanıyor kafam, aranıyor atam. Para diyor inadına para diyor atam. Bana niye yok hayırı anlamıyorum aga. Nasıl cebimden alarak yaratıyor pazar. Darlanıyor matam yakalanamıyor kafam. Ana kara krokilerine kan akıyor daha. Para paha senet ve sana daha rahat. Bir mezar açabilmek için yaratıyor savaş. Beynimi yaktım çektim ne yapayım. Zaten geçmiş artık geçmiş. Yalnızlaştım yok bir tepkim çok bir beklenti. Cinnetlik tipler var isteksiz gençlik. Tek tip eksikleştik leştik filmler var izlettik geçtik. Sedasız estik çöktük piyasana sesimizi kesmek İsteyecekler elbet düşünüz ne cidden. Bir halkın uyanması mı gücünüze gidecek. Gelecek güzel günlerin şerefine içeceğiz. Düşünün bir müddet düşürülür rütbe. Alaması webten ödülleri Türk'te. Değişiyor toplum gözünün önünde. Dağılıyor toplum üzülüyor işte. Bu yeni bir zümre gerisi lüzumsuz. Ve yolundan dönenlerin derisi yüzülsün. İşleri yolunda değilse de gülsün. Kurtaracak paçamızı değilsek ölümsüz. Evhamımı gizliyor hip hop. Şeytan bile istiyor imza. Gerdanıma zincir o vicdan. Bitti çok imtihan iyi not iyi hal. Deryansının içki motumsa dinliyorsun da bilmiyorsun hiçbir bokayım diyor. Git ya piç diyor siktir ol tip tip o izliyor izliyor illa. Ararız aracı para para da kalacı karar aracı varı. Gerisi bende de yok artık.